Herkese merhaba. Bugün Canva'da sınav kağıdı nasıl hazırlarız? Sınav ya da çalışma kağıtları nasıl hazırlarız? Bunun üzerine duracağız ve bunu göstereceğiz. Ama önce kısaca bir Canva'ya değinmek istiyorum. Canva son dönem hem eTwinning projelerinin yaygınlaşmasıyla hem de uzaktan eğitim ile birlikte oldukça yoğun gündemimize giren bir Web2 aracıdır. Ve en çok kullanılan Web2 araçlarından biridir. Aynı zamanda da oldukça işlevlidir. Canva programı eğitim amaçlı kullanıldığında ve öğretmen olarak kayıt olduğunuzda Pro versiyonunu, yani ücretli versiyonunu da ücretsiz olarak ve sınırsız kullanabiliyorsunuz. Evet, Canva'ya kayıt olup giriş yaptığınızda karşınıza böyle bir ana ekran çıkıyor. Bu ana ekranda da gördüğünüz gibi Canva üzerinden birçok tasarım yapabilirsiniz. Bu kartvizit olabilir, kart olabilir, poster olabilir, logo olabilir, davetiye olabilir, sertifika olabilir. Yani size birçok seçenek sunuyor Canva. Aynı zamanda ana ekran üzerinde de ve daha sonra açacağımız ekranlarda da bunlarla ilgili size önerilerde bulunuyor. Bu aşağıda gördüğünüz şablonları size veriyor. İsterseniz bunları kullanabilirsiniz. İsterseniz bunları alıp üzerlerinde değişiklik yaparak kullanabilirsiniz. İsterseniz de boş bir sayfadan kendi özgün tasarımlarınızı oluşturabilirsiniz. Biz şimdi doğrudan yapmak istediğimiz sayfayı açıyoruz. Yani biz bir yazılı kağıdı hazırlayacağız. O yüzden de hemen o sayfamızı açıyoruz. Daha önceden ben bir çalışma yapmıştım. Çok basit bir çalışma, 2 bölümlük, size göstermek amacıyla. Bunun üzerinden gideceğiz. Benim branşım İngilizce olduğu için İngilizce sınav kağıdı hazırladım. Şimdi aşağıya bir sayfa ekliyoruz ilk olarak. Yani siz bunda normal boş bir sayfa üzerine çalışmaya başlıyorsunuz. Ben hazırladığım için size göstermek amaçlı boş sayfa ekliyorum. Ve buradan yukarıda evet yazıyı ekleyeceğiz. Bunu seçebiliriz. Zaten boyutlarını ayarlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya 2020, 2021, 2021 eğitim öğretim yılı, öğretim yılı, ikinci dönem, nokta nokta diye devam ediyoruz. Yani bunu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Okulun adını giriyorsunuz, biliyorsunuz, sınav sayısını giriyorsunuz. Şimdi burada bu çok büyük olduğu için bunu üst yazı olarak düşüneceğiz. Çok büyük olduğu için bunu biraz küçültüyoruz. Seçiyoruz. Ctrl A ile yapabilirsiniz bunu. Hemen şöyle Ctrl A seçtik tamamını ve boyutunu küçültüyoruz. Buradan yazının boyutunu küçültüyoruz. Bunu biraz daha 18, 22, 24 puntolarına getirebiliriz. 20, 18 çok küçük oldu. Bunu 22 yapalım. 24 de olur, 21 de olur. Evet, bunu üste taşıyoruz. Taşımak için evet.
Bu şekilde taşımayı yapıyoruz yukarıya. Canva'nın bir özelliği de buradan sol tarafta gördüğünüz resimleri, biraz sonra resimlere de gireceğiz. Çek, bırakla metnin üzerine getirebiliyorsunuz. Şimdi geliyoruz yazılımımızın diğer bölümlerine. İlk olarak ne diyeceğiz? Ad soyad eklememiz gerekiyor. Tekrar bir metin kutusu ekliyoruz. Küçük bir metin kutusu. Buraya da name yazıyoruz. Biliyorsunuz branşım İngilizce. İki nokta üst üste yaptık ve bunu da küçültüyoruz hemen. Boyutunu Ctrl A yapıyorum. Evet. Bunu biraz daha küçük yapabiliriz. 18 olabilir. Ve bold da yapabiliriz. Yani kalınlaştırabiliriz. Önce taşıyalım yukarıya. Bu şekilde. Size zaten çizgilerle de hizalamayı gösteriyor. Böyle bir kolaylık da sunuyor. Şimdi bu yazıyı bir bold yapalım. Kalınlaştıralım. Evet, böylece kalınlaştırdık. Yine biraz daha yukarıya taşıyalım. Çünkü isim bu. Evet. Bundan sonra da şimdi görsellerimizi ekleyip bir eşleştirme çalışması yapacağız. Sol tarafta gördüğünüz seçenekler içerisinde ben genelde animasyon çizgi tarzında karakterleri kullandığımdan bileşenlere giriyorum. Ve bileşenlerde de size birçok seçenek sunabiliyor. Bakın en üstte çerçeveler, şekiller, satırlar şeklinde devam ediyor. Evet, şimdi bu arama çubuğuna hangi görseli arıyorsak onu yazıyoruz. Dediğim gibi benim branşım İngilizce. Ben buraya İngilizce trousers diye yazıyorum ama İngilizce yazdığınız zaman karşınıza daha fazla seçenek çıkıyor. Bunu da belirtmek isterim. Hemen buradan bir tanesini seçiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hemen tıklayınca da alıyor ya da sürükleyebiliyorsunuz resmi. Bir de o şekilde gösterelim. Çekiyoruz ve sürüklüyoruz. Evet, bu şekilde de kopyalanıyor. Şimdi bunun boyutunu küçültüyoruz. Çünkü bu bir eşleştirme çalışması olacak. Bunu yukarıya aldık. Daha sonra da düzenleyebiliriz. Şimdi geliyoruz diğer kelimemize. Hemen onu da yazalım arama çubuğumuza. Shoes diyelim. Yani ayakkabıları arıyoruz. Karşımıza birçok seçenek çıktı. Şimdi burada seçenek görsellerin üzerine gittiğimizde edu diye ifadeler çıkıyor. Bu ücretsiz eğitim versiyonunda olduğunuzu gösteriyor size. Evet, buradan bir çift ayakkabı resmi seçiyoruz hemen. Bunu da yine aynı boyuta getiriyoruz. Bakın şimdi ben bunu yukarı sürüklerken size çizgilerle hizalamayı gösterecek. Bakın yukarı doğru çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Alta göre hizalamayı yaptım şu anda. İsterseniz üstüne, bir önceki resmin üstüne göre de hizalama yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde nasıl tercih ederseniz. Ben alta göre hizalama yapıyorum genelde. Evet, şimdi geliyoruz diğer bir kelimemize. Boots, yani bot.
Buradan da bir tanesini seçiyoruz. 4. sınıfların 8. ünitesi kıyafetler ünitesi olduğu için ben bu üniteyle ilgili size örnekler yapmak istedim. Evet, bunu da aldık buraya. Şimdi burada 5 tane resmi de yan yana sığdırmak istersek hemen bu resimleri bir miktar küçültüyoruz. Evet, yukarı kaydırıyoruz aynı zamanda. Bunu da kaydırıyoruz. Evet, diğerini de aynı şekilde küçültüp hizasına dikkat edersek daha düzgün oluyor. Evet, bu şekilde. Şimdi geliyoruz diğer kelimemize. Gloves, yani eldivenler. Evet, bunu alalım. Güzel. Bunu da hizalayarak yerine koyduk. Şimdi bir tane daha sıkıştıracağız oraya. O yüzden bakıyoruz yer yetecek mi, yetmeyecek mi? Böyle bu şekilde yaptığımızda hepsini bütünleştiriyor, birbirine bağlıyor ve tek hareketle hepsini birlikte hareket ettirebiliyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi diğer bir kelimemiz tişört. Bir tanesini renkli bir tane seçersek beyaz kağıt üzerinde daha güzel duruyor zaten. Bunu da yine küçülterek diğerlerinin yanına alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sığdırmaya çalıştık. Şimdi geliyoruz kelimeleri yazmaya. Kelimeler için sol taraftan metin bölümünü seçiyoruz. Burada da birçok yazı şekli görüyorsunuz aşağıda. İstediğinizi seçebilirsiniz. Bunun üzerinde zaten değişiklikler boyut anlamında, renk anlamında yapabiliyorsunuz. Şimdi hemen onu gösterelim. Yukarıya çıkalım, yine düz yazılardan seçiyoruz biz. Ya ben genelde onları kullanıyorum. Bir başlık, bir alt başlık şeklinde olanlardan seçelim. Buraya hemen yazıyoruz. Mesela ne yazıyoruz? Kelimelerden bir tanesini yazdık. Hemen bunun boyutunu ayarlayalım. Ctrl A tuşuna basıyoruz ve boyutunu 16 yapıyoruz. Bunu da herhangi birisinin altına çekiyoruz bu kelimeyi. Tabii ki doğru kelimenin altına çekmiyoruz. Evet, bu şekilde bırakabiliriz. Daha sonra düzenlemesini yapabiliriz. Tekrar bir metin bölmesi açıyoruz ve buraya da yine ne yazıyoruz? Shoes yazıyoruz yine kelimelerimizden. Yine boyutunu Ctrl A ile ayarlıyoruz. 16 yapmıştık. Bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Diğerinin hizasına getiriyoruz. Güzel, bu şekilde ayarladık. Bir metin daha, çünkü 5 tane resmimiz var. 5 tane kelimemiz olması gerekiyor. Burada da gloves yazıyoruz. Yine burada da aynı şekilde aynı işlemleri tekrar yapıyoruz. Boyutunu 16'ya getiriyoruz. Hepsini aynı şekilde.
Yine metin ekliyoruz. T-shirt yapıyoruz. Boyutu 16. Bunu da aynı hizaya getirdik. Bu hizalama olayı çok güzel zaten bu Canva'nın. Yani her şekilde ortaya, sağa, sola, bir önceki resme ya da yazıya göre hizalamayı size gösteriyor. Yine bunu da 16 yaptık mı zaten 5. kelimemiz de tamam. Bu bir eşleştirme çalışması. Şimdi bunu şekil verebiliriz. Biraz daha güzelleştirebiliriz. O yüzden çerçeve ekleyelim diye düşünüyorum. Hem bunu da göstermiş oluruz. Bunların içerisinde sildiğimiz zaman yukarıda zaten çerçeveler, şekiller, satırlar çıkıyor. Şimdi çerçevelere girdiğinizde karşınıza bunlar çıkacak. Ben bunları kullanmayı tercih etmiyorum. Bunları daha çok resim monte etmek için kullanıyorsunuz. Geri geliyoruz, tekrar siliyoruz bunu. Şekillere giriyoruz. Şekillerde aşağıda gördüğünüz kare şeklini seçebiliriz. Dikdörtgen şeklini seçebiliriz. Evet, şunu o olabilir. Bunu alalım. Şimdi burada ilk önce şunu gösterelim. Bakın sol üstte animasyon yazısının yanında renkler var. O renklere tıkladığımızda istediğimiz renge dönüştürebiliyoruz bunu. Bir siyah yapıyoruz yine. Evet, şimdi bu çerçevemizi, şeklimizi alıyoruz. Resimler içerisine denk gelecek şekilde sağdan soldan çekiştiriyoruz. Ve yazılar da içinde kalacak şekilde. Evet, bu şekilde. Evet, şimdi geçelim diğer bölümümüze. İsterseniz burada şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Mesela burada yuvarlak şeklini alıp küçültüyoruz bunu. Rengini yine siyah yapıyoruz. Daha da küçültüyoruz. Biraz daha küçültüyoruz. Bunun içerisine A yazacağız çünkü A bölümü olduğunu ifade etmek için. Bunu da resimlerin üstüne alıyoruz. İsterseniz ok tuşlarını kullanarak da daha milimetrik kaydırmalar yapabilirsiniz. Evet, bunun içerisine de yine metne girip herhangi birisini seçebilirsiniz. Buraya büyük A yapalım. Onu da bold yaptık, yine kalınlaştırdık ve yuvarlağın içerisine koyduğumuzda A bölü olarak A bölümü olduğunu ifade ediyoruz. Ve buraya yine A bölümünde ne yapacak çocuk burada? Eşleştirme yapacak. Yani yine bir metin ekliyoruz ve buraya match yazıyoruz.
Yani eşleştir. Bunu da yine seçip biraz büyük yapabiliriz. Çok da büyük olmasına gerek yok. Evet, 24 olabilir ve kalın olabilir. Güzel. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi gelelim bir boşluk doldurma alıştırması nasıl yaparız? Yine bu A'da match şeklinde yaptığımızı B olarak da devam edebiliriz. Ben orayı göstermeyeceğim çok vakit almasın diye. Hemen bir metin açıyoruz yine. Bunu aşağıya alıyoruz. 1 diyelim. What is your name'in bir kelimesini eksik bırakacağız. Burada da is'i eksik bırakalım. Is your name bir boşluk doldurma alıştırması olsun. Yazdık. Soru işaretimizi de yapalım. Evet, alta geçmek için Enter tuşuna basıyorum ve 2'yi de oradan yazıyor zaten bize. Hemen bir başka sorudaki boşluğu gösterelim. How nokta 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 are you? Evet. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bunu da yine yerini biz yukarıya doğru kaydırabiliriz bu metin kutusunun. Aynı şekilde düzenlemelerini yapabiliriz. Mesela burada bir boşluk kalmış how'dan önce, onu kapatabiliriz. Şimdi burada en güzel taraflarından bir tanesi de Canva'da biz şurada daha fazla bölümde sol tarafta şunları da ekleyebiliyoruz. Ben kendi Bitmoji'mi ekledim ve bunu çalışma kağıtlarında, sınavlarda kullandığınızda çocukların da çok hoşuna gidiyor zaten. Burada hani başarıları yazmak için kendi Bitmoji'mi de kullandım. Uygun bir taneyi seçeceğim buradan. Şunu alalım mesela. Evet, bunu da küçülterek sağ alt köşeye yerleştirebiliriz. Evet, yanına da good luck diye yazdığımızda sınav kağıdımızı bitiririz. Hemen bu değişik yazı biçimlerinden de kullanabiliriz. Bunu da kaydırıyoruz en alta. Evet, gördüğünüz gibi hizalamayı gösteriyor yine bize. Bu şekilde tamamlayabiliriz. Bu tabii ki biraz eksik bir kağıt. Şimdi benim size daha önceden hazırladığım kağıdı göstereyim ben. Benzer bir şekilde ama biraz daha ayrıntılı, çok vakit almasın diye aşağıda boşluk doldurma, yukarıda da eşleştirme çalışması yaptım.
Umarım siz de faydalanabilirsiniz, faydalanırsınız. Çünkü çok işlevli ve çok kullanışlı bir program. Görseller de içerisinde olduğu için sürekli kapat aç yapmanız gerekmiyor ya da başka yerlere girmeniz gerekmiyor. Google'dan arama yaptırmanız gerekmiyor ve oldukça da fazla görsel mevcut. Aynı zamanda fotoğraf şeklinde olan görselleri de kullanabilirsiniz. Hani biraz daha lise, ortaokul düzeyinde. Burada da birçok görsel, birçok fotoğraf mevcut. Dediğim gibi umarım işinize yarar. İzlediğiniz için teşekkürler.